Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde on yedi sayfalık coğrafya notlarını göreceğiz. K P S S'de biliyorsunuz ki on sekiz soru coğrafyadan çıkıyor ve iki bin yirmi K P S S lisans sınavında sadece bu notlara çalışılarak bile çok rahat bir şekilde on bir on iki sorunun yapılabildiğini gördük. Kitaptan çalışıp ardından bu notlara bakılarak sınava girmek daha verimli, daha etkili olacaktır. Fakat elinde olmayan sebeplerden dolayı hiç çalışamamış olanlar sadece bu notlara defalarca bakarak, çalışarak netlerini çok rahat bir şekilde artırabileceklerdir. Çünkü bu notlar özetin özeti şeklinde ve en önemli kısımları barındırmış durumda. Arkadaşlar ben bu notları videoya çekmek için parçalar haline böldüm. Ama bu notların A dört şekildeki bütün halindeki formatı, e, dersin sonunda videonun altına link olarak renkli ve renkli, renksiz P D F dosyasına atacağım. İsteyenler oradan bütün halinde notları indirebilir. Başlayalım. Birinci bölüm Türkiye'nin coğrafi konumu. Sinop, Türkiye'nin en kuzeyindedir. Türkiye'de güneşin doğuş ve batış süresinin en uzun olduğu ildir. Yazın en uzun gündüzü ve kışın en uzun geceyi burası yaşar. Çanakkale, Türkiye'nin en batısında yer alır. Gün içinde güneşin en geç doğup en geç battığı yerdir. Türkiye'de yerel saatin en geri olduğu şehirdir. Hatay, Türkiye'nin en güneyinde bulunur. Dünya burada diğer illere göre daha hızlı döner. Arkadaşlar burada bir önemli not bilgisi var. Bunun sebebini yorum olarak siz yaptıktan sonra ben de doğru cevabı vereceğim. Iğdır, Türkiye'nin en doğusunda yer alır. Güneş en erken burada doğar ve burada batar. Yerel saatin en ileri olduğu ildir. Yaz döneminde Iğdır'ın yerel saati bütün Türkiye'nin ulusal saatidir. Yani yazın on ikide yalnız Iğdır'da güneş en tepe noktada olacaktır. Evet. Devam ediyoruz. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri ve yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır. Türkiye yaz döneminde kırk beş derece doğu ve kış döneminde ise otuz derece doğu yerel saati ulusal saat olarak kullanılır. Notumuz var. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı azalacaktır. Enlem, bir yerin ekvatora olan açısal uzaklığıdır. Türkiye'de enleme bağlı olarak güneyden kuzeye doğru gidildikçe bakın neler oluyormuş. Güneş ışınlarının düşme açısı küçülür, sıcaklık azalır, yer çekimi artar. Denizlerin yüzey sıcaklığı ve tuzluluğu azalır. Çizgisel hız azalır. Çizgisel hızın en hızlı olduğu arkadaşlar yer neresiydi? Ekvator bölgesi değil mi? Ekvator üzerindeki tüm noktalarda çizgisel hız maksimum seviyededir. Yer çekimi ve gölge boyu artar, grup ve tan süresi uzar.
Evet. Aynı enlem üzerindeki yerlerin güneş ışınlarını alma açısı, gölge boyu ve yönü, çizgisel hızı, gece gündüz süreleri, grup ve tam süreleri gibi özellikleri aynı olacaktır. Boylam, bir yerin başlangıç meridyenine olan açısal uzaklığıdır. Türkiye'de boylam etkisine bağlı olarak doğudaki noktalarda yerel saat daha ileri olacaktır. Ulusal saati başlangıç meridyeninin saatinden daha ileri olacaktır. Ve aynı boylam üzerindeki noktalarda yerel saat, öğle vakti, gölge boyunun en kısa olduğu an ve ekinokslarda güneşin doğuş ve batış saatleri aynı olacaktır. Yerel saat, bir yerin öğle zamanına göre belirlenen saatine yerel saat diyoruz. Ve Türkiye kuzey yarımkürede, orta kuşakta, Akdeniz iklim kuşağında, dönenceler dışında dönence ile kutup dairesi arasında yer alır. Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının sonuçlarını şöyle özetleyebiliriz. Bu sorularda yorum sorusu olarak çıkabiliyor. Hangisi Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının sonuçlarından biri değildir veya biridir gibi birçok soruyla karşılaşmışsınızdır. Bir, dört mevsimi belirgin yaşanır. Batı rüzgarları kuşağında yer alır. Akdeniz iklim kuşağının etkileri görülür. Ilıman iklim koşulları görülür. Cephe yağışları görülür. Bu bahsettiğimiz özellikler Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının sonuçlarıdır arkadaşlar. Evet, şimdi yirmi bir Haziran. Güneş ışınları yıl içinde en büyük açıyla düşer. Kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar. En uzun gündüz ve en kısa gece yirmi bir Haziran'da yaşanır. yirmi bir Haziran tarihine kadar gündüzler uzar ve yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya ve geceler uzamaya başlar. Çünkü artık yavaş yavaş kış mevsimine doğru gitmeye başlıyoruz. yirmi bir Aralık Güneş ışınları yıl içinde en küçük açıyla düşer. En uzun gece, en kısa gündüz yaşanır ve en uzun gölge boyu oluşur yirmi bir Aralık'ta. yirmi bir Aralık tarihine kadar gündüzler kısalır ve yirmi bir Aralık'tan sonra gündüzler tekrar uzamaya başlar. Çünkü artık yaz mevsimine doğru bir geçiş var, değil mi? Güneye gidildikçe gündüzler uzar ve geceler kısalır.
Evet, yirmi bir Mart tarihine bakalım. İlkbahar mevsimi başlar. Her yerde gece gündüz süresi eşittir. Bu tarihten sonra gündüz süresi on iki saati geçer. Aynı boylam üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar. yirmi üç Eylül sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Her yerde gece gündüz süresi eşit olur. Bakın yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine ortak olan nokta her iki tarihte de gece gündüz süresinin eşit olması. Bu tarihten sonra gündüz süresi on iki saatin altına iner. yirmi bir Mart'ta on iki saate geçiyordu. yirmi bir Eylül'de on iki saatin altına inecektir. Aynı boylam üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar. Evet, bir notumuz var. Yine Türkiye'de gündüzler yirmi bir Aralık'tan sonra uzamaya başlar ve yirmi bir Mart'tan sonra ise on iki saati geçer. Türkiye'nin özel konumu ve etkileri. Bir yerin dağlara, denizlere, boğazlara, yeraltı kaynaklarına ve komşu ülke ve kıtalarına göre konumuna özel konum denilir. Türkiye'nin iklim çeşitliliği fazladır. Gerçek alan ile iz düşümü alanları arasındaki fark fazladır. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Yükselti değil mi? Oluşumu yakın jeolojik zamanda gerçekleşmiştir ve dolayısıyla genç, engebeli ve yüksek bir bölgedir. Bu durum deprem riskinin ve sıcak su kaynaklarının fazla olmasına yol açmıştır. Şimdi bunları ayrıntılı olarak ilerleyen dakikalarımızda göreceğiz. Evet arkadaşlar, Türkiye engebeli bir bölge değil mi? Bunun sonucu ne arkadaşlar? Engebenin fazla olması iklim çeşitliliğini meydana getirmiştir. Bir de burada bir genel kültür bilgimiz var. Türkiye bin yüz otuz iki metre ile dünyanın en yüksek ülkelerinden birisidir. Bu tabi ortalama yükseklik olacak. Bir de Türkiye'nin jeopolitik konumunu görelim. Ülkenin coğrafi özellikleri ile siyasetleri arasındaki ilişkileri jeopolitik konumu oluşturur. Nüfus, uygarlık, ekonomi ve benzeri özellikler beşeri özellikleri ifade eder. Jeolojik yapı ise doğal özelliklerdendir. Aynı meridyen üzerinde bulunan yerlerin öğle zamanları aynıdır ve dört mevsimin belirgin olarak yaşanması ve ılıman iklim koşullarının etkili olması orta kuşak ülkelerine ait bir özelliktir arkadaşlar. Bu da yine yorum sorusu olarak çıkabiliyor. Bunu daha önce görmüşsünüzdür. Evet, ikinci bölüme geçelim. Türkiye'nin fiziki özellikleri.
Türkiye, Kuzey Anadolu ve Toroslar kıvrımlarla oluşmuş dağlardır arkadaşlar. Türkiye'deki Kuzey Anadolu ve Toros dağları kıvrımlarla oluşmuş dağlardır. Ege'deki dağlar kırılmalarla meydana gelmiştir. Bakın burada da bir önemli bilgi var. Bunun sebebini de yorum olarak yazın. Ben de doğru cevabı vereceğim. Ulu Dağlar bir iç püskürük kütledir. Şimdi arkadaşlar Riya kıyıları, Dalmaçya kıyıları, Tombolo ve Lagün, bunlar da direkt bilgi sorusu olarak çıkabiliyor. Soruda size bir harita veriyor, Türkiye haritası veriyor ve bu bazı yerler gösteriliyor işte. Bazı noktalar, bölgeler hangisinde, hangi noktalarda işte Riya kıyıları görülür gibisinden yine bunlarla alakalı soruları da illaki görmüşsünüzdür e, soru bankalarında, denemelerde. Şimdi arkadaşlar Riya kıyılarının görüldüğü yerlere bakalım. Boğazlar ve Güneybatı Ege'de görülür. Dalmaçya kıyıları Finike ve Kaş arasında görülür. Tombolo, Kapıdağ ve Sinop Yarımadası'nda görülür. Ki Tombolo'yu ilerleyen dakikalarımızda tekrar göreceğiz. Nasıl oluştuğuna dair. Lagün, Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Durusu'da görülür. Mutlaka bunları bilin. Evet. Türkiye'nin en büyük karstik yöresi Toroslardır. Bunlar not olarak yazdık. Heyelan olaylarını en fazla görüldüğü bölgemiz Karadeniz bölgesidir. Arkadaşlar burada da bir bilgimiz var. Bunun cevabını da yorum olarak yazabilirsiniz. Sebebini sizden bekliyoruz. Ben de e, dersin sonuna doğru yorum kısmına bunun doğru cevabını sizlere vereceğim. Yer şekillerini oluşturan faktörler. bir. İç faktörler. iki. Dış faktörler. Arkadaşlar iç faktörler nelerdir? Dağ oluşumu, kıta oluşumu, deprem ve buzullar. Bunu iki kere yazmışım. Özür. Dış faktörler, akarsular, rüzgarlar, dalga ve akıntılar ve yeraltı suları oluşturacaktır. Yine burada önemli bilgilerimiz var. Zonguldak ve çevresindeki taş kömür yatakları birinci zamanda, yani Paleozoik zamanda meydana gelmiştir. Türkiye'yi oluşturacak tortullar Tetis Denizi'nde birikmiştir. Evet. Tersiyer yani üçüncü jeolojik zaman Alp Himalaya dağları oluşmuştur.
Türkiye'de Kuzey Anadolu ve Toros Dağları üçüncü zamanda meydana gelmiştir ki bu da yine soru olarak çıkabiliyor. Direkt bilgi sorusu olarak çıkıyor. Lignit, petrol, tuz ve bor yatakları yine üçüncü zamanda oluşmuştur. Zaman sonuna doğru Türkiye toptan yükselmiştir. Kuaterner yani dördüncü jeolojik zaman. İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşmuştur. Egeit karası çökmüş ve Ege Denizi oluşmuştur. İnsan ırkı ortaya çıkmış ve ilk medeniyetler oluşmaya başlamıştır. Türkiye'nin günümüzdeki şeklini aldığı dönem dördüncü zaman diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kıvrım ve kırık dağlarına bakalım bir. Bir de bunlara örnekler vereceğiz. Kıvrım dağları yanlardan sıkıştırılan tortullar esnek bir yapıda kırılır. Ve bu kırılma sonucu antiklinal yani kıvrılma sonucunda kubbeleşen bölümdür. Şöyle senklinal kıvrılma sonucu çanaklaşan bölüme senklinal diyoruz. Yani şuraya antiklinal dersek şuraya da senklinal demiş oluruz. Kırık dağlar nerede görülüyor arkadaşlar? Ege'de değil mi? Çünkü yapısı sert olduğundan dolayı bunlar direkt kırılır ve kırılma sonucu arkadaşlar Horst ve Graben diye iki kısım oluşur. Horst kırılan tabakaların yüksekte kalan kısmına denir ve Graben kırılan tabakaların alçakta kalan kısmı olacaktır arkadaşlar. Bunu düzeltiyorum ben. Graben kırılan tabakaların alçakta kalan kısmına denir. Evet. Kırık dağlar Ege'de görülür. Güneydoğu Anadolu'daki tek volkanik dağ Karacadağ'dır. Engebeli bir yapının sonucunda iklim ve bitki örtüsü çeşitlenir ve kısa mesafelerde değişikliğe uğrar. Karstik ova, kalker, jips ve kaya tuzu gibi suda kolay çözünebilen alanlarda oluşur. Akdeniz ve Ege'de görülür. Bunlara aynı zamanda polye adı da verilir. Platolar daha çok İç Anadolu bölgesinde bulunur. Türkiye'de en fazla etki alanına sahip dış kuvvet akarsulardır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet, devam ediyoruz. Önemli terimlere. Vadi. Akarsuların içinde aktığı sürekli inişi olan çanaklara vadi denir. Çentik vadi.
Derine aşındırmanın fazla olduğu yerlerde oluşan vadi tipidir. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de yaygındır. Bakın derine aşındırmanın fazla olduğu yer dediği zaman zaten aklımıza ilk gelecek yerlerden biri Doğu Anadolu ve Karadeniz. Çünkü orada yükselti fazla olduğu için aşındırma gücü de fazla oluyor. Kanyon vadi, karstik arazilerde oluşan vadi tipidir. Akdeniz'de yaygındır. Kırgıbayır, yarı kurak iklim bölgesinde bitki ve örtüsünden yoksun yamaçlarda oluşur. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygındır. Peneplen, akarsu aşındırmasının deniz seviyesine kadar aşındırılmış düzlüklerine denir. Örneğin Çatalca Kocaeli Platosu gibi. Menderes, akarsuyunun yatak eğiminin azaldığı yerlerde oluşan büklümlerdir. Ve Menderes'in özellikleri arkadaşlar, yatak eğimi az ve akışı hızı azdır. Taşıma gücü az ve enerji potansiyeli kesinlikle düşüktür. Çünkü yükseltinin az olmasından dolayı kaynaklanıyor bunlar. Evet. Delta oluşumu için gerekli koşullar. Arkadaşlar bunu biraz mantık düşünerek de aslında e, yapabiliriz. Yine biz bunları görelim. Ama e, bu kavramların tamamı aslında biraz tabii bilgi lazım ama genel kültür bilgisi dışında biraz mantığımızı kullanarak da bazı şeyleri çözümleyebiliriz. Delta oluşumu için gerekli koşullar. Bir, kıyı derinliği ve gelgit az olacak ki akarsuların taşıdığı alüvyonlar, işte taşıdığı mineraller, topraklar ne olsun orada yerleşebilsin ki orada bir e, toprak parçası oluşabilsin, değil mi? Ve akarsu bol alüvyon taşımalı. Kıyıda güçlü deniz akıntısı olmamalı. İşte bunlar olduğu takdirde arkadaşlar delta oluşumu için en elverişli konum oluşacaktır. Buzullar Türkiye'nin şekillenmesinde en az etkiye sahip dış kuvvettir. En etkili olan neydi arkadaşlar? Demin bahsetmiştik. Akarsular değil mi? Evet, şimdi lagün ve tombolo'nun nasıl oluştuğunu görelim. Lagün, kıyı oklarının bir koy veya körfezin önünü kapatmasıyla oluşan kıyı gerisindeki göllere denir. Tombolo, kıyıya yakın adalar ile kıyı arasının dalgaları taşıdığı malzeme ile dolması ve adanın karaya bağlanmasıdır.
Heyelan. Türkiye'de heyelan en fazla Karadeniz bölgesinde görülür. Nedeni yağışın bol olması ve eğimin fazla olmasıdır ve en çok ilkbaharda görülür. Erozyon. Kurak ve yarı kurak iklim bölgeleri ile bitki örtüsünün cılız olduğu eğimli arazilerde görülür. Erozyonu önlemek için yapılması gerekenler: anız örtüsünü yakmamak, eğimli arazilerde basamaklar oluşturmak ve toprağı eğime doğru sürmek olacaktır. Erozyonun en şiddetli olduğu yerler dağlık bölgelerdir. Türkiye'nin deprem bakımından en az tehlikeli yerleri Tuz Gölü'nün güneyi ile Anamur arasındaki bölgedir arkadaşlar. Evet, çığ. Eğimin ve kar yağışının fazla olduğu yerlerde kar kütlesinin yamaç boyunca akması olayıdır. Çığ en çok Doğu Anadolu bölgesinde görülür. Kuraklık. Yağış miktarının az ve buharlaşmanın fazla olması nedeniyle su kıtlığına kuraklık denir. Evet, Türkiye'deki akarsuların genel bazı özelliklerden bahsedeceğiz şimdi. Boyları kısadır ve rejimleri düzensizdir. Sadece Doğu Karadeniz bölümündeki akar, bazı akarsuların rejimleri düzenlidir. Denge profiline ulaşmamışlardır. Enerji potansiyeli en çok Doğu Anadolu'da. Bunun sebebi yükselti. En az ise Marmara'da görülür. Bunun da sebebi yükselti. Burada yükselti çok, burada yükselti az değil mi? Meriç ve Asya akarsuları kaynağını dışarıdan alıp ülkemizden denize dökülür. Kızılırmak tamamı sınırlarımız içinde olan en uzun akarsudur ve uzunluğu bin üç yüz elli beş kilometredir arkadaşlar. Evet. Açık havza akarsuların denize ulaşmasıdır ve kapalı havza akarsuların denize ulaşamamasıdır. Beyşehir Gölü Türkiye'nin en büyük doğal tatlı su gölüdür. Bu da direkt bilgi sorusu olarak çıkabiliyor. Atatürk Barajı Türkiye'nin en büyük barajı ve Deriner Barajı Türkiye'nin en yüksek barajıdır. Türkiye ilk inşa edilen baraj içme suyu kullanımı ve taşkınların önlenmesi amacıyla yapılan Çubuk Barajı'dır. Evet, burada bir ek eksikliği var. Türkiye'nin olacaktı arkadaşlar. Bu da yani bunlar genel kültür bilgisi olarak çıkabilir. Aklınıza bulunsun. Fay kaynağı suları sıcaktır ve bol mineral içerir. Kaplıca ve maden suyu gibi. Ege ve Güney Marmara'da fay kaynakları çok olmasından dolayı sıcak su kaynakları, jeotermal enerji buralarda fazladır arkadaşlar. Evet, bu dersimizi burada bitirelim. Ee, ikinci bölümü diğer bir video şeklinde yapmayı düşünüyorum. Kısa kısa yapalım ki izlenmesi daha kolay olsun. Ee, bir dahaki dersimizde Devam edeceğiz. Coğrafya notlarımız devam ediyor. Toplamda on yedi sayfa arkadaşlar. Ben bunları parça parça böldüm. P D F dosyaları bütün şekilde mevcut. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.